CNC Torna Tezgahlarında G83 delik delme çevriminin de kullanıldığını biliyor muydunuz? G83'ün program içerisinde yazılışı. Takım 0303. Üçüncü takım 3. offset. G97 S1000 M3. Sabit 1000 devirde saat yönünde dön. G0 X0 Z3. Emniyetli noktalara yaklaşma. G83 Z-20 20 milimetreye kadar delinecek. 1 milimetre ileriden başlanacak. 5 milimetre kademe ile mikron bazında yazılıyor. F0.1 ilerleme ile. G0 X150 Z150 uzaklaşmaları yazıyoruz. M30'da programı sonlandırıyoruz. G83'ün tezgah içerisinde çalışması. Takım 0303 sabit 1000 devirde saat yönünde dön. G0 hızlarıyla emniyetli noktalara yaklaşma. G83 çevrimi 5 mm delecek. R emniyet mesafesine çıkacak. 5 mm delecek. R emniyet mesafesine çıkarak Z-20'yi görene kadar F0.1 ilerlemeyle bu işlemi gerçekleştirecek.